Merhabalar. Size şimdi hem örnek hem lastik olabilecek bir model göstereceğim. Bana aslında bir örnek gelmişti. Bu örneğin ucundaki lastikti bu. Ama çok daha önceleri kalan ipleri değerlendirmek için bu örneğin yapıldığını ben görmüştüm. Yani normal örnek olarak da kullanabilirsiniz. Örneğimiz çok basit. üç ilmekten oluşuyor. Şu şekilde yakından gösterelim. Bildiğiniz tekniklerle farklı sırada kurulumla bu şekli alıyor. Ben bir miktar ördüm. Siz örgüye yeni başlar gibi düşünüp o şekilde başlayabilirsiniz. Bir sıra haroşa örüyorum. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Bütün ilmekleri tersten örüyoruz. Angora Gold iple yapılmıştı. İnce iplere de uygun bir model. Arka yüzündeyiz. Arka yüzde de hep ters örüyoruz. Zaten örgünün tamamında arka yüzü hep ters örüyoruz. Çok sıkı olmayan, özellikle yelek uçlarında kullanabileceğiniz bir model bu. Sıkı dursun istediğiniz modellerde çok uygun olmaz. Çünkü o kadar sıkı değil, sadece düz duran bir model. Bir ters bir düz gibi düşünün. O şekilde bir esneklik verir size. Arka sırayı da ters olarak ördük. Ön yüzdeyiz. Bakın şu şekilde bir sıra haroşa gittik geldik. Şimdi kurulumu anlatıyorum. İlk başta ben iki ters ördüm.
İki ilmek ters aldım. üç ilmeği birden alıyoruz. üçten üç çıkarma yapacağız. Keser gibi alıyorum. Bir doluyorum. Tekrar üç ilmeğin içine girip tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Ve üç ilmeği bırakıyorum. Hiç ara vermeden tekrar yapıyoruz. üç ilmeğin içine girdim. Keser gibi üçünü bir alıyorum. Bir artırıyorum. Tekrar girip bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve üç ilmeği bırakıyorum. Bu şekilde üçten üç çıkarma yapıyoruz. Hiç ara ilmek vermeden. Bütün sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. üç ilmeğin içine giriyorum. Kesiyorum. Bir artırıyorum. Tekrar girip bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde. Tekrar yavaş çekim gösterelim. Bakın. İpim hep önde. üç ilmeği kestim. Bir artırıyorum. Tekrar girip bir ilmek daha örüyorum. Şu şekilde. üçten üç çıkarma. Son iki ilmeği de ters ördüm. Yine ön yüzde, şey, arka yüzdeyiz. Bakın şu şekilde üç üç ayrıldı. Hepsini ters olarak örüyoruz. Bütün ilmekleri ters örüyoruz. Örnek bu kadar. Bunun tekrar şeklinde yapıyorsunuz. Bir örnek daha gösterelim. Şu şekilde oldu bakın.
Tekrar yapıyorum. Tüm ilmekleri ters örüyoruz. Yani bir sıra haroşa, bir sırada üçten üç çıkarma yapıyoruz ön yüzde. Arka sırada da yine hepsini ters örüyoruz. Bir sıra haroşa yaptık. Yine örnek kurulumundayız. İki ters alıyorum. Sonrasında üçten üç çıkarma. Eminim çok beğeneceksiniz. Hem küçük örgülerde hem büyük örgülerde kullanabilirsiniz. Hepsine de yakışacak bir model. Benim bu dönem favorim olacak. Bundan sonra yaptığım çalışmalarda mutlaka kullanacağım, öyle düşünüyorum. Şimdiye kadar hep bağlamalı lastik favorimdi. Ancak bunu da çok beğendim. Güzel bir duruşu var.
Tekrar etmiyorum artık. Arka sıralar hep ters demiştim. İki kez de örneği gösterdik. Şu şekilde tekrar yakından gösterelim. Örnek bu kadar. Çok basit. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.